Bugün noktalama işaretleriyle ilgili çalışma yapacağız. Dün öğrendiğimiz nokta, soru işareti ve ünlem işaretinin nerelerde kullanıldığını önce hatırlayalım. Daha sonra çalışmalarımızı yapalım. Hazırsanız başlayalım. Önce noktanın nerede kullanıldığını hatırlayalım. Nokta, anlam bakımından tamamlanmış cümlelerin sonuna nokta konur. Soru işareti, soru anlamı taşıyan cümlelerin sonuna soru işareti konur. Ve ünlem. Korku, şaşkınlık, heyecan, sevinç gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna ünlem konur. Nokta, soru işareti ve ünlem işaretlerinin nerelerde kullanıldığını hatırladık. Şimdi çalışmamıza başlayalım. Uygun noktalama işaretlerini söyleme yapacağız. Nokta, soru işareti ve ünlem. Hangi noktalama işaretinin geleceğini söyleyelim. Daha sonra da birlikte kontrol edelim. Yaptığınız çalışma için kendinize dört puan verebilirsiniz. Daha sonra dörder ritmik sayma yaparak puanımızı hesaplayabiliriz. Birinci sorumuz. Bugün sular kesildi. Cümlenin sonuna hangi noktalama işareti getirilmesi gerek? Cevabınızı verdiyseniz kontrol edelim. Nokta. Bugün sular kesildi. Tamamlanmış bir cümle. İkinci sorumuz. O da bizimle gelecek mi? Sonuna hangi noktalama işaretinin getirilmesi gerek? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Soru işareti. O da bizimle gelecek mi? Bir soru cümlesidir. Üçüncü sorumuz. Eyvah, çocuk düştü. Bu cümlenin sonuna hangi noktalama işaretinin getirilmesi gerek? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Ünlem. Korku, şaşkınlık ifadesi içerdiği için bu bir ünlem cümlesi. Dördüncü sorumuz. Gözlüğümü sen mi kırdın? Bu, sorun, bu cümlemizin sonuna hangi noktalama işareti getirilmesi gerek? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Soru işareti. Gözlüğümü sen mi kırdın? Bir soru cümlesidir. Beşinci sorumuz. Hey, sana söylüyorum.
Bu cümlemizin sonuna hangi noktalama işareti getirilmesi gerek? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Ünlem işareti. Hey sana söylüyorum bir ünlem cümlesidir. Eve akşam dokuzda geldik cümlesinin sonuna hangi noktalama işareti getirilmesi gerek? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Nokta. Eve akşam dokuzda geldik. Tamamlanmış bir cümledir. Yedinci sorumuz. Of, harika bir gol cümlesinin sonuna hangi noktalama işareti getirilmesi gerek? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Ünlem işareti. Of, harika bir gol. Şaşkınlık içeren bir cümle. O yüzden sonuna ünlem işaretini getirmemiz gerek. Sekizinci sorumuz. Bana mı dedin? Cümlenin sonuna hangi noktalama işareti getirilmesi gerek? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Soru işareti. Bana mı dedin? Bir soru cümlesidir. Dokuzuncu sorumuz. Otobüs çok geç kaldı. Cümlenin sonuna hangi noktalama işareti getirilmesi gerek? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Nokta. Otobüs çok geç kaldı. Tamamlanmış bir cümledir. Sonuna nokta koymamız gerek. Ve onuncu sorumuz. Her gün kitap okuyor musun? Cümlenin sonuna hangi noktalama işareti getirilmesi gerekiyor? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Soru işareti. Her gün kitap okuyor musunuz? Bir soru cümlesidir. Bu soru cümlemize evet yanıtını verenler el kaldırsın. Evet. Hangi noktalama işaretini konulması gerektiğini söyleme çalışmamız bu kadar. Şimdi Türkçe defterlerimizi hazırlayalım. Noktalama işaretlerine uygun cümleleri yazıyorum çalışması yapacağız. Nokta, soru işareti ve ünlem işaretlerini kullanacağız. Türkçe defterleriniz hazırsa başlayabiliriz. İlk sorumuz. Sonuna nokta koyabileceğimiz iki tane cümleyi Türkçe defterimize yazalım. Evet, şimdi defterlerimize sonuna nokta koyabileceğimiz iki tane cümle yazmanızı istiyorum. Videoyu durdurup defterimize iki tane nokta ile ilgili bir cümle yazalım. Yazdıktan sonra videoyu tekrar devam ettirelim.
Nokta ile ilgili cümlelerimizi yazdıysanız diğer çalışmamız sonuna soru işareti koyabileceğimiz iki tane cümleyi Türkçe defterimize yazalım. Evet, şimdi videoyu yine durduralım. Defterimize soru işareti koyabileceğimiz iki tane cümle yazalım. Bitirdiğinizde devam edelim. Evet, soru işareti ile ilgili cümlelerimizi yazdıysanız diğer çalışmamız sonuna ünlem koyabileceğimiz iki tane cümleyi Türkçe defterimize yazalım. Evet, şimdi de sonuna ünlem koyabileceğimiz iki tane cümle yazıyoruz. Videoyu durdurup cümlelerimizi yazalım. Bitirdiğimizde devam edelim. Evet, ünlemle ilgili cümlelerinizi yazdıysanız bugünlük Türkçe çalışmamız bu kadar. Şimdi matematik dersi için hazırlık yapabilirsiniz. Bugün matematik dersinde zihinden toplama işlemleri yapacağız. En yakın onluğa yuvarlama yaparak zihinden toplama işlemi çalışmalarını birlikte yapalım. Matematik defterleriniz hazırsa başlayabiliriz. En yakın onluğa yuvarlama yaparak zihinden toplam işlemi yapmanın birkaç farklı yöntemi var. Bugün sadece en yakın onluğa yuvarlama yaparak işlemlerimizi yapacağız. altmış dört sayısıyla yirmi dokuz sayısını en yakın onluğa yuvarlama yaparak zihinden toplam işlemini birlikte yapalım. Evet, siz, siz de şimdi defterlerinize altmış dört ve yirmi dokuz toplam işlemini yazalım. Daha sonra birlikte anlatarak defterimizi tamamlayalım. En yakın onluğa yuvarlama yaparken önce altmış dört sayısının en yakın onluğunu bulmam gerek. Birler basamağına bakıyorum. dört sayısı var. dört sayısı beşten küçük bir sayı olduğu için bir önceki onluğa yuvarlamam gerek. altmış dört sayısının bir önceki onluğu altmıştır. Şimdi yirmi dokuz sayısına bakalım. yirmi dokuz sayısının birler basamağında dokuz var. beşten büyük bir sayı olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlamam gerek. yirmi dokuz sayısının bir sonraki onluğu otuzdur. Şimdi altmış ve otuz sayılarını toplayalım. Birler basamağında sıfırlar olduğu için sıfır, sıfır daha sıfır, altı, üç daha dokuz. Bizim bu toplam işleminde tahmini sonucumuz doksanmış. Şimdi altmış dört ile yirmi dokuzu toplayıp gerçek sonucu bulalım. dört, dokuz daha on üç eder. on üçün üçü elde var bir. altı, iki daha sekiz, bir de elde vardı dokuz. Gerçek sonucumuz doksan üç, tahmini sonucumuz doksanmış. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkararak aradaki farkı bulabiliriz. doksan üçten doksanı çıkardığımızda Farkımız üçmüş. En yakın onluğa yuvarlama yaparak zihinden toplama işlemlerini bu şekilde yapacağız. Şimdi birlikte alıştırmalar yapalım. Matematik defterlerimize alıştırmalar diye kırmızı kalemle başlık yazalım. Başlığımızı yazdıysanız birinci sorumuz. Satır başına birinci yazalım. Ve soru sayılarımızı yazalım. elli iki ile kırk dokuzu toplam işlemi yapacakmışız. Siz de benim gibi matematik defterlerinize sorumuzu yazın. Evet, şimdi videoyu durdurup az önce örnekte yaptığımız gibi elli iki ile kırk dokuz sayısını en yakın onluğa yuvarlayarak toplam işlemini önce siz yapın. Daha sonra da videoyu tekrar devam ettirip kontrol edelim. Şimdi videoyu durdurup işlemi yapabilirsiniz. İşleminizi tamamladıysanız kontrol edelim. elli iki sayısını en yakın onluğa yuvarlamam gerek. iki sayısı beşten küçük olduğu için elli sayısı bir önceki onluğa yuvarlanmalı. elli iki sayısının en yakın onluğu ellidir. kırk dokuz sayısının birler basamağına dokuz var. dokuz sayısı bir sonraki onluğa yuvarlanması gerektiği için kırk dokuz sayısının bir sonraki onluğu ellidir. elli ile elli sayısını toplamamız gerek. Birler basamağında sıfırlar olduğu için hızlıca sıfırları tekrar yazıyorum. beş, beş daha on. Bizim tahmini sonucumuz yüzmüş. Şimdi elli iki ile kırk dokuzu toplayıp gerçek sonucu bulalım. iki, dokuz daha on bir. on birin biri elde var bir. beş, dört daha dokuz, bir de elde on. Gerçek sonucumuz yüz birmiş. Tahmini sonucumuz yüz. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkararak aradaki farkı bulabiliriz. yüz birden yüzü çıkardığımızda farkımız bir. Evet, siz de benim gibi yaptıysanız kendinizi tebrik edebilirsiniz. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Satır başımıza ikinci diye soru numaramızı yazalım ve kırk sekiz ile yirmi bir sayısını toplamak için defterimize yazalım. Evet, yine aynı az önce yaptığımız gibi önce onluğa yuvarlayarak zihinden toplam işlemini yapıyoruz. Daha sonra da birlikte kontrol edelim. Şimdi videoyu durdurup işlemi yapabilirsiniz. Bitirdiğinizde devam edelim. Bitirdiyseniz kontrol edelim. kırk sekiz sayısının en yakın onluğa yuvarlanmış hali sekiz sayısı beşten büyük olduğu için elli. yirmi bir sayısının en yakın onluğa yuvarlanmış hali bir sayısı beşten küçük olduğu için yirmi. elli ile yirmi sayısını toplamam gerek.
Sıfırlar birler basamağında sıfırlar olduğu için hızlıca sıfırı yazıyorum ve sadece onları topluyorum. Onlar basamağında beş ve iki. beş, iki daha yedi eder. Tahmini sonucumuz yetmişmiş. Şimdi gerçek sonucu bulalım. sekiz, bir daha dokuz, dört, iki daha altı. altmış dokuz gerçek sonucumuz. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkararak aradaki farkı bulabiliriz. yetmişten altmış dokuzu çıkarttığımızda, yani bir yetmişten altmış dokuza geri saydığımızda farkımız bir. Gerçek sonuçla tahmini sonuç arasında bir fark varmış. Evet, siz de benim gibi yaptıysanız sonucunuz doğrudur. Üçüncü soruya geçelim. Satır başımıza üçüncü soru numaramızı yazalım ve yirmi yedi ile on üçü toplam işlemi yapalım. Aynı şekilde videoyu durdurup en yakın onluğa yuvarlayarak zihinden toplam işlemlerini yapalım. Bitirdiğinizde tekrar devam edelim. İşlemi yaptıysanız bir de beraber yapalım, kontrol edelim. yirmi yedi sayısının birler basamağında yedi sayısı var. yirmi yedi sayısının en yakın onluğu bir sonraki onluk olacağı için otuz. on üç sayısının birler basamağında üç var. üç beşten küçük bir sayı olduğu için önceki onluğa yuvarlamam gerek. on üç sayısının en kü-, en yakın onluğu ondur. Şimdi otuz ve on sayılarını toplam işlemi yapalım. Birler basamağındaki sayılar sıfır, sıfır daha, sıfır, üç, bir daha, dört. Bizim tahmini sonucumuz kırkmış. Şimdi de gerçek sonucu bulalım. yedi, üç daha on eder. onun sıfırı elde var bir. iki, bir daha üç, bir tane de elde vardı dört. Gerçek sonucumuz da kırk çıktı. Tahmini sonucumuzla gerçek sonucumuz birbirine aynı. Yani eşittir. Evet, siz de benim gibi gerçek sonuçla tahmini sonucu eşittir bulduysanız doğru yapmışsınızdır. Dördüncü sorumuza bakalım. Defterimize dördüncü diye soru sayısını yazalım. Daha sonra otuz üç ile on biri toplam işlemi yapalım. En yakın onluğa yuvarlayarak zihinden toplam işlemi. Az önce yaptığımız çalışma gibi defterimize yazalım. Şimdi videoyu durdurup işlemi yapabilirsiniz. Bitirdiyseniz kontrol edelim. otuz üç sayısının en yakın onluğu otuzdur. Çünkü üç sayısı beşten küçük bir sayı. Bir önceki onluğa yuvarlanması gerek. on bir sayısının en yakın onluğu bir sayısı beşten küçük olduğu için bir önceki onluğa yuvarlanmalı. Yani ondur. otuz ve on sayısını toplama yapmam gerek. Birler basamağı sıfır olduğu için sadece onlar basamağını toplayarak hızlı bir şekilde bulabilirim.
sıfır, sıfır daha sıfır, üç, bir daha dört. Yani tahmini sonucumuz kırkmış. Şimdi gerçek sonucu bulalım. üç, bir daha dört, üç, bir daha dört. Gerçek sonucumuz ise kırk dörtmüş. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkararak aradaki farkı bulabiliriz. Gerçek sonuçta tahmini sonucumuzu da böylece karşılaştırmış oluruz. kırk dörtten kırkı çıkarttığımızda ya da kırk dörtten kırka kadar geriye saydığımızda farkımız dört. Evet, siz de bu şekilde yaptıysanız doğrudur. Eğer yaptığınız bir yerde yanlışlık varsa videoyu durdurup düzeltebilirsiniz. Beşinci sorumuza geçelim. Defterimizin başına beşinci yazalım. Siz de benim gibi sorumuz kırk üç ve on sekizi toplam işlemi yazalım. Evet, şimdi videoyu durdurup en yakın onluğa yuvarlama yaparak zihinden toplama işlemini yapalım. Bitirdiğimizde devam edelim. İşlemi yaptıysanız birlikte kontrol edelim. kırk üç sayısının en yakın onluğa yuvarlanışı. üç sayısı beşten küçük olduğu için bir önceki onluğa yuvarlarız. Yani kırk üç sayısı kırka yuvarlanır. on sekiz sayısının en yakın onluğa yuvarlayalım. sekiz sayısı beşten büyük olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlanır. on sekiz sayısının bir sonraki onluğu yirmidir. kırk ile yirmiyi toplamamız gerek. Sıfırlar, birler basamağında sıfırlar olduğu için sadece onlar basamağını toplamamız yeterli. dört, iki daha altı eder. Birler basamağındaki sıfırı da yazdığımızda altmış. Tahmini sonucumuz altmışmış. Şimdi gerçek sonucu bulalım. üç, sekiz daha on bir eder. Elde var bir. dört, bir daha beş. Bir tane de elde vardı altı. altmış bir. Gerçek sonucumuz altmış bir. Tahmini sonucumuz altmışmış. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkararak sonuçlarımızı karşılaştırabiliriz. Karşılaştırdığımızda farkımız bir. Evet, şimdi siz de benim gibi yaptıysanız doğru yapmışsınızdır. Doğru yaptıysanız ya da düzeltmeniz gereken bir yer varsa düzelttiyseniz yeni sorumuza geçelim. Altıncı sorumuz ise bir problem. Bir balıkçı sabah yirmi dört, akşam otuz beş balık tutmuştur. Balıkçının toplam kaç balık tuttuğunu Kenan tahmin etmiş, Büşra ise gerçek sonucu bulmuştur. Tahmini sonuç ile gerçek sonuç arasındaki fark kaçtır? Evet, en yakın onluğa yuvarlama yaparak Zihinden toplama işlemi ile ilgili bir problem var burada. Önce Kenan'ın tahmini sonucunu bulalım en yakın onluğa yuvarlama yaparak. Daha sonra Büşra'nın sonucunu bulalım gerçek toplama işlemini yaparak. Daha sonra da iki tane bulduğumuz fark, sonuç arasındaki farkı bulalım. Evet, şimdi videoyu durdurup problemimizi defterimize sadece çözümünü yapalım. Yaptıktan sonra videoyu tekrar devam ettirip problemimizin sonucunu kontrol edelim. Problemi çözdüyseniz bir de beraber çözelim. Kenan tahmini olarak çözüyordu. yirmi dört sayısının en yakın onluğa yuvarlanmış sayısı dört, beşten küçük bir sayı olduğu için yirmidir. Ve otuz beş sayısının en yakın onluğa yuvarlanmış hali ise kırktır. O halde yirmi ile kırk sayısını toplamam gerek. yirmi, kırk daha altmış eder. Bizim tahmini sonucumuz altmışmış. Şimdi Büşra'nın gerçek sonucunu bulalım. Yani yirmi dört ile otuz beşi toplayalım. yirmi dört sayısı ile otuz beş sayısını topluyorum. dört, beş daha dokuz, iki, üç daha beş. Bizim gerçek sonucumuz da elli dokuzmuş. Şimdi büyük sayıdan küçük sayıyı çıkararak sonuçlar arasındaki farkı bulabiliriz. Yani tahmini sonucumuz altmıştan gerçek sonuç elli dokuzu çıkaralım. sıfırdan dokuz çıkmaz. O halde onluk bozarak çıkma yapmam gerek. altıdan bir tane onluk aldığımızda artık burası on olacaktır. ondan dokuz çıktı. bir. Artık burası beş olduğu için beşten beş çıktı. sıfır. Tahmini sonuç ile gerçek sonuç arasındaki fark birmiş. Eğer siz de bu şekilde bulduysanız sonucunuz doğrudur. Eğer bir yerde hata yaptıysanız videoyu durdurup defterimizde hatalı yeri düzeltelim. Daha sonra son problemimiz için yedinci soruya geçebiliriz. Evet, hazırsanız son sorumuz yedinci problemi okuyalım. Bir kitaplıkta kırk sekiz hikaye kitabı, otuz dört ders kitabı bulunmaktadır. Kitaplıktaki toplam kitap sayısını Önder tahmin etmiş, Serap ise toplam işlemi yaparak gerçek sonucu bulmuştur. Tahmini sonuç ile gerçek sonuç arasındaki fark kaçtır? Evet, az öncekine benzer bir problem. Önce Önder'in tahmin sonucunu bulalım. En yakın onluğa yuvarlama yaparak. Daha sonra Serap'ın gerçek sonucunu bulalım toplam işlemi yaparak. Daha sonra da tahmini sonuç ile gerçek sonuç arasındaki farkı bulalım. Evet, şimdi videoyu durdurup problemimizin çözümünü defterimizde yapalım. Bitirdiğinizde kontrol edelim.
Problemin çözümümüzü, çözümünü yaptıysanız birlikte kontrol edelim. Önder tahmin olarak bulmuştu. kırk sekiz hikaye kitabı vardı. kırk sekizin en yakın onluğa yuvarlanmış hali ellidir. otuz dört tane de ders kitabı vardı. otuz dört sayısının en yakın onluğa yuvarlanmış hali otuzdu. elli ile otuzu toplamam gerek. Birler basamağında sıfırlar olduğu için sıfır sıfır daha sıfır, beş üç daha sekiz. Bizim tahmini sonucumuz seksenmiş. Önder sonucu seksen olarak bulmuş. Şimdi gerçek sonucu bulalım. Yani kırk sekiz hikaye kitabıyla otuz dört ders kitabını toplayalım. kırk sekiz sayısıyla otuz dört sayısını topluyorum. sekiz, dört daha. sekiz, dört daha on iki eder. on ikinin ikisi. Elde var bir. dört, üç daha yedi. bir de elde vardı sekiz. seksen iki bizim gerçek sonucumuzmuş. Tahmini sonuç seksen, gerçek sonuç seksen iki. Tahmini sonuç ile gerçek sonuç arasındaki farkı bulmak için büyük olan sayıdan küçük olan sayıyı çıkaralım. Yani seksen ikiden seksen sayısını çıkarma işlemi yapalım. ikiden sıfır çıktı. iki, sekizden sekiz çıktı. sıfır. Bizim tahmini sonuç ile gerçek sonuç arasındaki fark ikiymiş. Eğer siz de böyle yaptıysanız sonucunuz doğru. Bir yerde hata yaptıysanız şimdi defterimizde düzeltelim. Bugünlük matematik çalışmamız bu kadar. Şimdi sıradaki dersimiz için sözlük dersine hazırlık yapabilirsiniz. Şimdi sizlerle sözlük çalışması yapacağız. Türkçe sözlükleriniz ve sözlük defterleriniz hazır olduğunda çalışmaya başlayabiliriz. Evet, sözlükleriniz ve defterleriniz hazırsa birinci kelimemizden başlayalım. Birinci kelimemiz döviz. Döviz kelimesinin anlamını Türkçe sözlüğümüzden bulalım ve sözlük defterimize yazalım. Evet, şimdi videoyu durduralım ve sözlüklerimizden döviz kelimesinin anlamına bakıp defterimize yazalım. Bitirdiğinizde tekrar devam edelim. İkinci kelimemize geçelim. Şimdi videoyu durdurabilirsiniz. Döviz kelimesinin anlamını bulduysanız şimdi ikinci kelimemize bakalım. İkinci kelimemiz pas. Pas kelimesinin anlamını Türkçe sözlüğümüzden bulup sözlük defterlerimize yazalım. Şimdi videoyu durdurup pas kelimesinin anlamını araştırmaya başlayabilirsiniz. Bitirdiğinizde tekrar videoya devam edelim.
Pas kelimesinin anlamını bulup defterinize yazdıysanız üçüncü kelimemize bakalım. Üçüncü kelimemiz entari. Entari kelimesinin anlamını Türkçe sözlüğümüzden bulup sözlük defterimize yazalım. Bulduğunuzda tekrar devam edelim. Evet, şimdi videoyu durdurup araştırmanızı yapabilirsiniz. Entari kelimesinin anlamını bulup defterinize yazdıysanız dördüncü kelimemiz tornavida. Tornavida kelimesinin anlamını Türkçe sözlüğümüzden bulup defterlerimize yazalım. Şimdi araştırma yapmak için videoyu durduralım. Çalışmamız bittiğinde tekrar videoyu devam ettirebiliriz. Tornavida kelimesinin anlamını sözlüğümüzden bulup deftere yazdıysanız son kelimemiz olan küheylan kelimesinin anlamını Türkçe sözlüğümüzden bulup sözlük defterlerimize yazalım. Evet, şimdi videomuzu durdurup küheylanla ilgili araştırmamızı yapalım. Bitirdiğimizde tekrar videoyu devam ettirelim. Evet, küheylan kelimesinin anlamını bulup defterinize yazdıysanız bugünlük sözlük çalışmamız da bu kadar. Küheylan kelimesinin anlamını bulup Türkçe defterimize yazdıysanız bugünlük çalışmamız bu kadar. Defterde yaptığımız çalışmaların fotoğraflarını bana gönderebilirsiniz. Bir sonraki yine videoda görüşmek üzere. İyi günler.